Galatasaray rekorları alt üst etti. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in 25. haftasında konuk ettiği Kasımpaşa'yı yenerek galibiyet serisini 14 maça çıkardı ve ligde üst üste en fazla maç kazanma rekorunun yeni sahibi oldu. Zorlu müsabakayı 1-0 kazanan Cimbom 3 puanın sahibi oldu. Galatasaray'a galibiyeti getiren golü yeni transfer Nicolo Zaniolo kaydetti. İkinci yarının başında oyuna dahil olan İtalyan Yıldız, 57. dakikada sahneye çıkarak ilk resmi maçında fileleri havalandırdı. Sarı Kırmızılılar, Beşiktaş'ın 1960'dan bu yana geliştirilemeyen 13 maçlık ligde üst üste en fazla galibiyet rekorunu altın çocuğun attığı golle kırdı. Zanyo'ya maç sonu şu ifadeleri kullandı. Türkiye'ye belki de tarihinin en kötü dönemlerinden birinde geldim. Hayatını kaybeden insanlar oldu. Elsiz kalan insanlar oldu. Acılarımız hala çok yeni. Dediğim form forma numarası, attığım gol Muhammed Emin için. Muhammed Emin, ailesi, burada kalanlar, depremde etkilenenler ve herkes için. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in 26. haftasında Konya Spor deplasmanına gidecek.